Şimdi ikinci odamızı da gördük, beğendik gibi.
Evet, güzel.
Evet,
Bu odası
Evet.
genel olarak güzel.
güzel.
Sizin yatak odanız neresi olacak? Hadi oraya hazırsanız bakalım.
Evet.
Bakalım.
Evet Anna Hanım, Oğuzhan abi, sizin yatak odanız işte burası. Yaklaşık 20-21 metrekare büyüklüğünde bir yatak odası.
Şimdi aklımda düşünüyorum nasıl, nerede yatak koyayım, nerede makyaj masası, dolap.
Biliyorsun kızım, yatak odası kız tarafına ait. Annene babana söyledin mi bunları?
Yok, bize böyle bir şey yok.
Ama bizim adetimiz, bizde kız yatak odasını, erkek salonu, yemek odasını, diğer aksesuarları yapar.
Yok, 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 yok. Aksesuar ben alacağım ama başka bir şey.
Anneciğim, o benim karım artık.
Kocamız.
Biz evlendik. O isteyecek, ben alacağım. Lütfen de ama tamam olsun, oraları geçtik ama biz evlendik.
Tamam ama oğlum o bizim geleneğimiz.
Beğendik mi odamızı?
Odamız güzel. Yani bizim Rusya'daki odaya benziyor zaten, hemen hemen aynı.
Hı.
Büyüklüğü de aynı.
Bütün evimizi gezdik. Ne kaldı öğrenmediğimiz?
Fiyat.
Evet, para kokusu alıyorum havada abi. <laughs> Öğrenme zamanı geldi.
Money, money.
Para koktu. <laughs> Hazırsanız salona geçelim değil mi?
Hazırız.
Onlar salondaki yerlerini alırken biz de evi hatırlayalım.
Geldik evimizin fiyatını öğrenmeye. Bakalım bu evin fiyatı sizi memnun edecek mi? Gerçekten çok merak ediyorum. Ben aylık kira fiyatını söylemeden önce sizden birer kira tahmini almak istiyorum. Evet Anna Hanım, 3+1 140 metrekare. Sizce bu evin aylık kira fiyatı ne kadar? Sizden bir kira tahmini alayım.
Yani bu ev yani gerçekten çok büyük. O zaman bence biraz fiyat yüksel olabilir. 25 arasında böyle bir şey, evet, düşünüyorum.
Gibi. Rusya'da böyle olsaydı ne kadar olurdu bu daireler?
Yani orada daha pahalı fiyatlar.
Daha pahalı değil mi?
Daha pahalı, evet.
Sence Oğuzhan abi, sen ticaret adamısın.
21 bin civarı falan olur bu evin değeri, evet.
21 bin. Fena bir rakam değil. Fatma teyze, sence bu evin kirası ne kadar?
Bence 17 bin.
En düşük rakam senden geldi.
Evet.
Evet sevgili Aydın ailesi, hazırsanız söylüyorum. Bu evi kiralamak istersek ödeyeceğimiz aylık rakam 20 bin Türk lirası.
Aa, çok iyiymiş.
Çok iyi. Yani gerçekten ben daha <laughs> yüksek düşündüm, evet.
Sizden 5 bin lira aş. Zaten bütçemiz aşağı yukarı 23 bin liraydı.
20 bin lira. Bu arada apartmanımızda aylık 200 TL bir aidatımız var. Bu bina temizliği için, asansör bakımı için alınıyor. Biliyorsunuz asansör gibi bina demirbaşları periyodik olarak bakımları yapılması gerekiyor. Bu çok önemli bir konu. İki tane de depozito istiyor ev sahibimiz. Şimdi diğer ikinci evimize geçmeden önce Oğuzhan abi, finans tarafı sen de biliyorsun. Son söylemek istediğin, sormak istediğin bir şey var mı evle alakalı?
Evet, aslında benim sormak istediğim bir şey var. Bu avukatımıza da danışmıştık zaten. Ev sahibiyle bir görüşebilme imkanımız var mı? Şimdi biz yazları Rusya'da olacağız söylemiştim.
Burada ev boş.
Buradaki hani bu ev boştayken burayı kiraya verebilir miyiz? Hani bize bir kira getirisi sağlanabilir mi? Onları bir görüşsek, onları bir sorsak
Ben bir arayayım, çok kısa bir görüşelim.
çok iyi olur. Evet.
Siz de hem tanışmış olursunuz, belki müstakbel ev sahibiniz olur. Sevgi Hanım genelde bu saatlerde müsait oluyor.
Alo.
Sevgi Hanım merhabalar, nasılsınız?
İyiyim Yiğit Bey, teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkürler. Şimdi dairemizi güzel bir ailemize gezdiriyoruz. Yaklaşık bir senedir Rusya'dalar. Bir sorumuz var. Siz de müsaitseniz sormak istiyorum ben onların adına.
Tabii ki, tabii ki.
Oğuzhan Beyler derler ki biz yazları ağırlıklı olarak Rusya'da olacağız, kışları İstanbul'da olacağız.
Hı hı.
Biz yazları olmadığımız dönemlerde sözleşmeye alt kiraya verilebilir maddesi ekleyebilir miyiz? Boş kaldığı dönemlerde de kira geliri elde edebilir miyiz buradan?
Şimdi şöyle Yiğit Bey, biliyorsunuz ki bizim binamız bir aile binası.
Hı hı.
O yüzden de biz de zaten kiracı seçimlerimizde mümkün olduğunca buna dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi herhangi bir alt madde koyduğumuz takdirde ben bu sefer kime kiraya verildiğine hakim olamayacağım için maalesef üzülerek bunu kabul edemeyeceğim.
Kabul edemiyoruz. Zaten bir avukatımıza da danışmıştık Ramazan Bey'e. Size de sormamızı istediler. Hem de tanışmış oldunuz. İsterseniz bir merhaba deyin Sevgi Hanım'a.
Merhabalar. Umarım evimi beğenmişsinizdir. Yani sizi kırmak zorundayım bu alt madde konusunda ama inşallah yine bu evi tercih edersiniz diyelim.
Bakalım kısmet.
Tabii.
Biz bir değerlendirelim aramızda. Tekrar görüşürüz inşallah.
Düşüneceğiz.
Bu arada memnun oldum tanıştığımıza.
Tamamdır inşallah. Ben de çok memnun oldum. Yiğit Bey, iyi günler diliyorum size de.
İyi günler Sevgi Hanım. İyi çalışmalar.
Hoşça kalın. Teşekkürler size de.
Evet, ikinci dairemize geçelim artık.
Evet, çok merak ediyorum.
Bence de.
Orada size demiştim balkonda.
Siz sürpriz.
O sürprizi evet ben de çok merak ettim.
<laughs>
Hadi ikinci dairemize geçelim o zaman.
Tamam olur.